Ayşen Şahin, bir sosyal puanlama olarak çelişme oranı. Yakın zamanda sosyal medyanın insan psikolojisindeki rolünü, insanın beğenilme arzusunun dijitaldeki tatmini, gerçek hayatla zaman zaman kopukluğu gibi konular konuşuyorduk. Black Mirror dizisinin Nosedive bölümünde Rate Me uygulamasıyla herkes herkesin davranışını oyluyor, bu yüksek puanlar sosyal statüyü belirliyordu. Sosyal puanı düşük kişiler bazı hizmetlerden mahrum bırakılıyordu. Bu sebeple market kasasında sıraya girmeniz, soru sorana nazikçe yanıt vermeniz, sabahları güler yüzlü olmanız gerekiyordu. Yoksa uçak bileti bile alamaz, otobüsle seyahat ederdiniz. Tabii ki bu samimiyetten hızla uzaklaşmayı getiriyordu ve gerçeklikle bağ kopuyordu. Ancak fütüristik bir dizinin konusu olan bu model Çin'de bu sene hayata geçmek üzereydi. Şehirleri her yerden izleyen milyonlarca kamerayla insanlara sosyal puan verilecek, puanı yüksek olanlar daha farklı hayat standartlarına sahip olabilecekti. Yüz tanıma özelliği olan milyonlarca kamera her bir vatandaşın hangi saatte nereye gittiğini, hangi taşımayı kullandığını, yakın arkadaşlarını, çalışma saatlerini, hobilerini görecek, tanıyacak, analiz edecek ve puanlayacaktı. Ve pandemi ortaya çıktı. Çin, öncesinde çok eleştirilen George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört kitabına benzetilen bu uygulamayı pandemiyle mücadele için kullanmaya başladı. Tüm bina girişlerine ateş ölçerli güvenlikler yerleştirildi. Apartman ve iş yeri girişleri ise zaten yüz tanıma sistemiyle açılıyor. Çin, WeChat diye bir uygulama kullanıyor. Bildiğimiz WhatsApp uygulamasına kredi kartınızı tanımladığınızı ve bununla ödeme yapabildiğinizi düşünün. Alışveriş bu uygulamayla yapılıyor. Yani devlet sizin nerede kimle buluştuğunuzu, hangi arkadaşlarınızla ne konuştuğunuzu, hangi toplu taşımayla seyahat ettiğinizi ve hangi marketten neler aldığınızı, eczaneye gidip gitmediğinizi biliyor. Pandemi ortaya çıkınca yaygın testle ateşi olan herkese test yapıldı. Sonucu pozitif olanlarınsa geçmiş on gün içerisinde hangi bölgelerde hangi toplu taşımayı kullandıkları ve kimlerle görüştükleri sistemde yer alıyordu. Bu insanlar derhal uyarıldı ve teste tabi tutuldu ve karantinaya alındı. Örneğin ekmeği aldığınız markete uyarı gönderildi. Dikkat! El temas uyarısı. dokuz Mart saat on dört sularında marketinizden alışveriş yapıldı. Covid on dokuz. Herkese bir Covid on dokuz ile temas aralığına göre üç renkte kod verildi. Kırmızı risk taşıyor. Sarı karantina sürecinde, yeşil güvenli. Kırmızı kodların trafiğe çıkışı yasaklandı. İnsanlar uygulama üzerinde etraflarındaki renkleri görebiliyorlardı. İlginç bir bilgi, George Orwell ironiktir ki Sovyetlerin propaganda yöntemlerini eleştirmesine rağmen B B C'de propagandist olarak çalışıyordu. Peki Çin bu insana saklı kalma hakkı tanımayan sistemde virüse karşı nasıl bir propaganda yürüttü?
Tüm şehir ekranları insanlığın virüsle savaşı, biz kazanacağız. Haydi Çin, yapacağız afişleriyle kaplandı. Televizyon ekranları sürekli bu savaşın kahramanlarından bahsediyordu. İlk anda Wuhan'a yirmi bin doktor özel uçaklarla, ellerinde bayraklar, tek tip kıyafetleriyle bir tıp kafilesi gibi değil de Stalingrad'ı savunmaya giden keskin nişancılar gibi indiler. Kameralar önünde kadın erkek ayırmadan gözyaşları içinde saçları kökünden kazındı. Yıkanmaya vakit bulamayacaklardı. Saçlar virüs taşıyabilirdi. Bu bir savaştı. Propagandası da ona göre yapıldı. Bu bilgilerin bazılarını pandemiden az önce Hubei'ye inen bir İngiliz'in videosunda tüm gerçekliğiyle de izledim. En başında diyor ki, buraya bir buçuk ay önce geldim. Salgın başlayınca buraya gelmem çok aptalca bir karardı diye düşündüm. Şu an İngiltere ve Çin'deki duruma bakınca kendimi şanslı görüyorum. Einstein atom bombası için söylediği, ben atomu insanlığa hizmet etmek için buldum. Onlar bomba yapıp birbirlerini yok ettiler sözü tarihe bu bilim insanını aklayan bir şerh olarak düştü. Çin'deki büyük data kullanımı şu an için insanlığa hizmet etti. Bundan sonrası rejime ve toplumsal muhalefete kalmış. İnsanları baskı altında tutmak, cezalandırmak, sınıflandırmak, sınırlandırmak, düşünce özgürlüğü önünde bir engel olarak da kullanılabilir, tamamen yaşamı sürdürülebilir kılmak, adli suçları engellemek ve afet durumlarında hayat kurtarmak için de. Çin disiplini, bilime adanmışlığı, insanların kuralları esnetmekle uğraşmayıp bilime saygı duyup önlemleri benimsemesi açısından örnek alınabilir. Bir de propaganda yöntemiyle. Bu, insanlığın virüsle savaşı. İnsanlığın savaşı demek herkesi kapsıyor demek. Yani işçi ve emekçileri korumak da bu savaşın bir kuralı. Ancak sosyal puanlama için kurulan bu sistem salgın yüzünden işlevli olsa da geneli daha çok uzun süre tartışma götürür. Ama insanın bir sosyal puanı olacaksa ben kendi ülkemiz için çelişki oranı öneriyorum. İnsan büyür, değişir, öğrenir, fikirleri dönem dönem şekillenir. Ancak bu bir süre zarfında ve bazı koşullarla olur. Belirlenen sürenin altında radikal görüş değiştirenlerin çelişki oranı yüksek olsun ve bazı mevkilere gelemesinler. Toplumdan dışlansınlar, kendilerini en baştan ispatlamaları gereksin. Örneğin bundan on gün önce kendisine mikrofon tutulduğunda sokağa çıkmakta fayda var diyen bir ünlü, şimdi karşımıza telefon aramaları öncesi EvdeKal kamu spotu olarak çıkamasın. Bir yetkili salgınla ilgili açıklama yaparken hasta sayısı, test sayısı verirken bu bilgilerin yarın çelişkili olduğu anlaşılırsa kariyerini kaybedeceğini bilsin. Halk sağlığı çok önemli diye sahte maske üreten bir fırsatçı çelişki oranı yüzünden toplumdan dışlanacağını ve bir daha ticaret yapamayacağını aklından çıkaramasın.
İnsanın bazı temel prensiplerinde ve evrensel doğrularda bir ömür çelişmemesi omurgalı ve onurlu bir yaşamdır. Bunun aksi durumlar fırsatçılığa, çıkarcılığa, riyakarlığa, takiyeye işaret eder. Sonumuzu getirme riski olan da bu tip insanlardır. Şeffaflık toplumu gözetleyerek olmak zorunda değil. Asıl şeffaflık yönetimde olursa ve iyi niyetli kullanılırsa anlamlı olur. Bu hafta bir film izledim. Platform. İnsanları en zayıf yerinden vurup acının daniskasıyla sınayınca nasıl bir şarapnel parçasına, bir kasaturaya döndüklerini anlatıyor. Dayanışmayla kurtulabilecekleri bir sürecin nasıl bir vahşete dönüşebileceğini gösteriyor. Bizi kimseler değil, birbirimizle olan dayanışmamız kurtaracak. Zira daha sırada belki de kıtlık var. Bir yandan kıtlık ihtimaline karşı şimdiden silahlanma oranı inanılmaz yükselen A B D, diğer yanda Orwell mantığıyla eleştirilen Çin. Dünya pek çok yeni teoriye ve pratiğe gebe. Dilerim bu süreçten birileri bizi gözetlemeden de açık iletişim kurabileceğimiz, bir başkasının iyiliğini kendi çıkarımızdan öne koyabileceğimiz, bilime inanan, ufku açık, iyi insanlar olarak birlikte sağ çıkarız. Çalışmak zorunda kalan tüm işçi ve emekçilere bol şans ve sağlık, evde oturan tüm duyarlı insanlara sabır diler, tüm sağlık emekçilerine minnetlerimi sunarım. Çelişki oranımız hep düşük kalsın. Öyle bir süreç ki hangi sözümüz son söz bilemiyoruz. O yüzden yazmak isterim, son sözümüz ilk sözümüzle aynı olsun. Başka bir çıkış yok. Yaşasın sosyalizm. Ayşen Şahin.